Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün pazartesi kandil. Kandilinizi kutlarım. Rabbim mübarek eylesin. Şimdiki aracımızı temizledik arkadaşlar. İkinci parti gelsin diye yorum yapan arkadaşlar temizledik. Şimdi buranın temizliğini nasıl yapıyoruz? Bu şekilde. Bakın görün, eski yağları hepsini attırıyoruz arkadaşlar. Yani bu şekilde e, güzelce temizledikten sonra montajını yapacağız. Şimdi ürünleri bekleyeceğiz. Mazot pompasını dişlisi değişecek. Eksantrik dişlisi değişecek. Kurma dişlisi değişecek. Pompa değişecek. Bakın burada temizliğini yapıyoruz. Burada iyice eski yağdan eser kalmıyor. Bu şekilde temizliğini yapacağız. Burada manifoldu temizleyeceğiz. Manifoldu göstereyim size. Manifold temizliğini yapacağız. Şimdi burayı ben bakın şöyle görün arkadaşlar. Contayı çıkartacağım. Biraz tek başıma olduğum için bunları şöyle çıkartacağız. Devran gel buraya Devran. Evet arkadaşlar, Devran kardeş geldi. Pazar günü sökmüştük. Bunu böyle görüyorsunuz kurumları. Bakın burada. Artık kurum değil demeye şey kalmamış yani. Bunu ilaçla böyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Tertemiz yapacağız bu şekilde. Bunu ilaca batıracağız. İlaçla güzelce doğrayacak. Bakın görüyorsunuz kurumu, temizlediğimiz kurumu. Komple buradaki kelebeğe bakın zor kapanıyor. Yarın bir gün bu iki yüz bindeki aracın manifoldu bu şekilde temizliğini yapacağız. Bakın görün, çıkıyor hala. Bunu temizleyeceğiz arkadaşlar. Evet, parçalar gelince de bunu temiz halinde göstereceğim size. Tamam. Evet değerli takipçilerimiz, aracın malzemesi geldi. Temizliğini yaptık. Şimdi montajı yapmadan sizlere parçalar göstereyim. Eski parçalar burada arkadaşlar. Bu şekilde. Orijinal parçamız burada. on bir parça zincir seti arkadaşlar. Civatalarına kadar burada. Mazot pompa dişimiz burada. Eksantrik dişimiz burada. Arka krank keçemiz orada. Otomatiği, manueli bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Ee, egzoz manifold contamız geldi. Kutumuz burada arkadaşlar. Hepsi orijinal üründür. Ee, yağımız burada, antifrizimiz burada. Motoru kullanacağız. Yağ pompası, debriyaj seti. Şanzımanın içini de yıkayacağız komple. Bunun içini komple görüyorsunuz. Metal parçalarını.
Bu şekilde temizliğini yaptıktan sonra montajına geçeceğiz arkadaşlar. Manifoldumuzu da temizleyeceğiz komple. Manifoldumuzdan çıkan kurumlar, ilaca basacağız onu. Onun temizliğini de göstereceğim. Şimdi hadi montaja başlayalım arkadaşlar. Şimdi ilk başta önce yağ pompasını takacağız. Bu şekilde yağ pompasını buraya takacağız. Zincirimizi takacağız. Ondan sonra üste geçeceğiz. Üste taktıktan sonra bir daha çekeceğim. Göreceksiniz ondan sonra. Evet arkadaşlar, şimdi montajını yapmadan size çok güzel bir bilgi vereceğim. Bilgi dediğim ne arkadaşlar? Biraz bayramüstü yoğunluğu var. Arkadaşlar bu dişli grubunda ustalarımız demiş ki usta şu yetmiş bir olan manuel vites arkadaşlar. altmış dokuz olanı manuele takamazsınız veya da bunu da otomatiğe takamazsınız. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Çünkü otomatik dişli daha pahalı, manuel daha uygun. Şimdi bunları takacağım ben. Bu manuel vites arkadaşlar. Bu ustamızın birçoğu da soruyor. Bu manuel sonu yetmiş bir olan manuele takacaksınız arkadaşlar. Bunun montajını yaptırırken çok dikkat edin. Yani bunu otomatiğe de takıyorlar. Çünkü onun dişlisine dikkat etmeniz lazım. Çünkü biz otomatikse otomatik, manuelse manuel. Bu yüzden takacağız. E, kartenin altındaki conta da bu şekilde, bunları da değiştiriyoruz arkadaşlar contayı. Bu detaylı bir video oldu. Şimdi bir toparlayayım. Bir de e, montaj olduktan sonra göstereceğim. Yağ pompamızı yeni taktık komple. Aracımız iki yüz elli altı binde olduğu için bunu da değiştirdik. Çünkü yeni olması lazım. Bu yüzden aracımızı komple e, montajına geçtik. Bir bakalım, ondan sonra hayırlısıyla bitişini de göstereceğim marşa basarken. Evet arkadaşlar, montajımızı yaptık. Aramıza contamızı koyduk. Buradaki contayı e, bu şekilde gösterelim. Contamızı taktık arkadaşlar. Manifold temizliğini yaptık. Manifold temizleniyor, yıkanıyor. Aracımızda e, yağ pompası değişti. Yağ pompa zinciri değişti. Paletimiz kırılan yer onarıldı. Mazot pompa dişlisi değişti. Eksantrik dişlisi değişti. El bombamızın oraya contayı koyduk arkadaşlar. Aracımızı toparlamaya başladık. Şimdi bunu takarken en büyük dikkat edeceğiniz sentesi arkadaşlar. Senteyi biliyorsunuz bu şekilde. Bu da bu şekilde buraya geliyor. Bu da buraya geliyor. Burada kilitlemesi var. Çünkü buradaki boruyu, manifoldu da değiştireceğiz. Burada manifold contası da kırılmış.
Ee, bu şekilde e, temizliğini yapacağız. Kitleme aparatımız da burada. Şimdi contamızı da kullanacağız. Arka kapakları kapatacağız. Ve şanzımanın içini de yıkayacağız. Onu da göstereceğim size. Şimdi kapatma moduna geçelim arkadaşlar. Bir bakalım, inşallah güzel bir işçilik olacak. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Volantımızı taktık. Ee, ayarını yaptık burada, bunu merkezlemesi için ortadan. Onu taktık. Şimdi şanzımanın içini göstereceğim. Ee, bu şekilde aracımızı toparladık. Şanzımanın içinde yıkadık güzelce. Manifoldumuzu yıkadık. Onları göstereceğim. Bir bakalım bu şekilde. Ara, burada e, bitiş çizgisi var. Bakın bu şekilde. E, orijinal şekilde boruyu da taktık. Egzoz manifold contamızı değiştirdik. Komple. Burada bu şekilde. Onu da gösteririm size. Evet, yeni parçamız orada. Bu şekilde. Tam merkeze ortaladık. Şanzımanı da bakalım bir. Evet arkadaşlar, kuruma dişlisini dediğim şekilde otomatiği otomatiğe takın. Otomatik olan sonu altmış dokuz arkadaşlar. Ee, o şekilde manuelde yetmiş bir olacak sonu. Buna dikkat edelim. Aracımızı yavaş yavaş temizliğini, karter temizliğini, manifold temizliğini onları yaptık arkadaşlar. Bu şekilde aracımızı yavaş yavaş bitiyor Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar, motoru üstüne koyduk, aracımızı çalıştırdık. Motoru iç temizliğini, dış temizliğini yaparken kimyasal ilacımızı kullandık. Bir temizleyelim, bir otobana çıkalım ve bir motorun e, temizliğini görelim arkadaşlar. Bu şekilde aracımızı bitirdik. Detaylı temizliğini yapacağız ve buradan Muhittin abimize selam olsun. Allah kaza bela vermesin, bitirdik. Sesini de size duyuracağım. Buraya da videonun altına da yorumu yapar arkadaşlar. Arkadaşlar aracımızı bitirdik. Motor yıkamasını yaptık, kuruladık. Teste çıkacağız. Teste çıktıktan sonra yağ kaçaklarını, su kaçakları. Aracımız iki yüz elli altı binde bir kilometrede hiç zinciri değişmemiş. İkinci parti videomuzu çekmemizi söylediniz ve çektik. Montaj esnasını gördünüz arkadaşlar. Aracımızda da neler değişti? Manifold contası değişti. Yağ pompası değişti. on bir parça zincir setimiz değişti. Şanzıman yağımız değişti. Volant, baskı balata, debriyaj bilyası, onları değiştirdik. Motor yağı değişti. Hava filtresi değişti. Tekrar klima gazını tekrar bastık arkadaşlar. Bu işlemi yaptık. Allah'a şükürler olsun. Manifoldun temizliğini yaptık. Komple manifoldun içi doluydu. Bayağı bir doluydu.
Onun içini de temizledik. Onun videosunu da izlediniz. Aracın bir sesini duyalım. Bu videolar sizler için arkadaşlar. Ee, beni arayan soran yine de yoruma yazan geçmiş olsun diyen ustam diyenlere de hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki de varsınız. Allah razı olsun. Şimdi aracımıza arkadaşlar bir sesini duyalım. Bir bakalım sesine. Devran bas. Evet. Hafif gaz ver Devran. Ver. Tamam. Stop et. Bas. Evet arkadaşlar, aracımızı bitirdik. Motor temizliğini yaptık. Kayışlarını kontrol ettik. Manifoldumuzu temizledik. Komple yaptık. Hayırlı uğurlu olsun Muhittin abiye, Halil İbrahim abiye selam olsun. Teste çıkalım. Bu videoyu izliyorsanız mutlaka abone olun. Diğer bir videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Teste bakalım ne diyeceğiz. Hayırlısı. Evet arkadaşlar, otoban testinden geldik. Aracımıza yapılan işlemleri anlatmıştım. Bu videoyu da izliyorsanız hepinizden Allah razı olsun. Abone olmayı unutmayın. Bir kısa bir video oldu. Yoğun bir trafik vardı. Bir yirmi kilometre kullandık arkadaşlar. Buradan Muhittin abi ve Halil İbrahim oğluna da selam olsun. Allah kaza bela vermesin. Rabbim iyi günlerde kullanmayı nasip etsin. Tekrar iki yüz elli bin kilometreler diyelim. Hayırlı günler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Daha bir şey gelmiş herhalde.